Herkese merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bu arada bu kanalımdaki ilk futbol videom arkadaşlar. Bu kanalda normalde oyun videoları yapıyorum. Dedim artık farklı bir şeyler deneyeyim. Eğer oyun videolarımı görmek istiyorsanız İsmail Arıkçı kanalıma, yani ana kanalıma gidebilirsiniz. Bugünkü videomuzun konusu arkadaşlar Galatasaray Çaykur Rizespor maçı ve Beşiktaş Alanyaspor maçı olacak. Öncelikle arkadaşlar Galatasaray Çaykur Rizespor'a karşı 3-0 güzel bir galibiyet aldı. Onu söylemek istiyorum. Beşiktaş ise Alanyaspor maçında 2-2 berabere kaldı fakat Beşiktaş bence uzun bir aradan sonra çok güzel bir maç çıkardı. Yani berabere kaldı ama gerçekten Beşiktaş oynadı. Hakkını yemeyelim arkadaşlar. Alanyaspor kısa sürede 2 gol buldu ama Beşiktaş durumu 2-2'ye getirdi. Oh'un da golüyle bak, Oh'un şuna dikkat çekmek istiyorum. Oh takıma yeni gelmesine rağmen gerçekten gol atıyorsa takıma çok güzel bir uyum sağlamış. Bunu rahatlıkla söyleyebilirim. Ayrıca Galatasaray hakkında da şundan bahsetmek istiyorum. Noah'lar hakkında şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Gerçekten çok muazzam bir kanat oyunu çıkardı Noah'lar arkadaşlar. Güzeldi. Galatasaray takım olarak tamamen bence çok çok iyiydi arkadaşlar. Ben şunu rahatlıkla söyleyebilirim. Bu Galatasaray bu oyunla Juventus'u rahat bir şekilde geçer ve Şampiyonlar Ligi'nde çeyrek finale rahat bir şekilde ulaşır diyebilirim arkadaşlar. Gerçekten Galatasaray takım olarak çok iyiydi. Uğurcan bak. Kaleci Uğurcan'dan defanstan forvet'e kadar çok iyiydi. Beşiktaş'a gelmem gerekirse bak, Beşiktaş bu maç çok iyi çıkardı ama Beşiktaş'ın işi belli olmuyor arkadaşlar. Bence yani Beşiktaş'ın tam olarak Beşiktaş'ı izleyebilmemiz için, yani tam bildiğimiz Beşiktaş'ı izleyebilmemiz için biraz zamana ihtiyacımız var. Beşiktaş'ın tam sisteminin oturması gerektiğine inanıyorum arkadaşlar. Böyle tam olarak Beşiktaş henüz kesin bir yarıya varamıyorum. Ama Beşiktaş'ın işi belli olmuyor arkadaşlar. Bir maç berabere kalıyor, bir maç yeniliyor, yani anlamadım bir şekilde derbilerde kazanıyor. Bence Beşiktaş toparlanması için biraz zamana ve sisteminin oturmasına ihtiyacı var. Beşiktaş hakkında uzun bir video yapacağım ilerleyen günlerde. Ama dediğim gibi yani bence Beşiktaş'ın henüz şampiyonluk yarışına girebilmesi için bile zamana ve sisteminin tam olarak oturmasına ihtiyacı var. Bu videomuz bu kadar arkadaşlar. Futbola ilginiz varsa abone olmayı, eğer videomu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Video hakkındaki fikirlerinizi yorumlar kısmında bekliyorum. Maçlar hakkındaki fikirlerinizi de yorumlar kısmında bekliyorum. Bu arada arkadaşlar, bu arada şunu söylemeden videoyu kapatmak istemiyorum. Osimhen de Galatasaray için çok çok önemli bir oyuncu. Osimhen çok iyi arkadaşlar. Bu kadardı. Hoşça kalın ve kendinize çok iyi bakın. Bay bay, görüşürüz arkadaşlar.